Evet efendim, şu an stüdyomuzda Rıfat Kıymet bizimle birlikte. Rıfat Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ve aynı zamanda güzellik uzmanı, cilt bakım usta eğiticisi Nurcan Arslan bizimle birlikte. Nurcan Hanım, siz de hoş geldiniz programımıza. Bugün güzel konularla birlikte olacağız. Önemli şeyler konuşacağız.
Ayrılık bir korsa da, geri dönmek zorsa da,
Nurcan Arslan bizimle birlikte masaj hakkında konuşuyoruz.
Hep araştırın ve üzerine hep bir şeyleri katın. Ama hep şunu söylüyorum, temel güçlü olmalı. Üstüne de artıları katarsanız o temel asla size ne kadar kat da çıksanız yıkmayacaktır. Şu kişinin maaşından tutun, çalışacağı yerin etiğine kadar ben öğrencim adına konuşup öğrencimi işe yerleştiriyorum. Ama bizdeki alınan eğitimlerden bazı öğrenci hiç bize gerek duymadan kendileri de iş buluyorlar. Yani işsiz kalan kişi yok.
bu şüphe, bu elem, nedir bu acı? Ölürüm, ölürüm, ölürüm inan.
Masajın tarihi çok çok önemli. Zaten günümüzde masaj da çok önemli ama masaja baktığımızda da artık e, hep söylüyorum bunu, çekinir olduk. Yani masaj yaptırmamaya başladık. Çünkü gittiğimiz yerlerde doğru masaj yapılmıyor. Bize önce bir kitap yok denildiği zaman da bu kitabı herkes almaya başladı. E, tamam dedim ama benim öncelik öğrencilerimdi.
Onlar için yapıldı öncelikle.
Evet, evet.
Mailleriniz için de teşekkür ederim. Burada mail var, okumuyorum onları da ama ayrıca teşekkürlerini sunuyorlar bugün bizim için. Ve programımızın sonuna geldik. Rıfat Bey'den son bir eser alıp programımızı kapatmamız gerekiyor. Biz yarın yine aynı saatte burada sizlerle birlikte olacağız.